Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan bir Erangel videosundayım. Bir önceki videoma çok fazla destek vermişsiniz. Desteğinizden dolayı teşekkür ederim. Ederim. üç yüz liraya yakın bir şey izlenmiş. Vurur muyum? Ben var ya bunu bir alırım. Bıçaklayayım da. Bunda da adam akıllı silah yokmuş. Oğlum kaç kişi aldım lan? İki aldım değil mi? Nice, güzel. Burayı temizledik arkadaşlar. Bir dakika lan.
Lan yoksa. Lan. Ne oldu? Eşek arısı.
Adam. Bunu bunu ölürsem. Hay abi, son bir kişi. Nasıl böyle bir hata yapabilirim? Bir de adam oynamayı bilmiyor.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
Altında bir tane. Bir tane bak şurada var. O beni tilt ediyor. İşte adamın X suite'i var. Tamam mı? Oyuna böyle parayı basıyorlar. Ondan sonra gidiyorlar o duvarda böyle sabahtan akşama kadar.
Oha, ne diyor? Kim ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet arkadaşlar, daha deminki talihsizlik sonucunda hiç de
İlk yardım öğren. Daha demin bir trafik kazası oldu. Adam araba adamın arabayı süren adam adamın ananı satayım. Ne
ya bir şey devam işte ya. Daha deminki talihsizlik sonucunda nasıl bir cümle kuracaktım pek bilmiyorum ama Eray değişik bir şeyler deniyor. Kanka ben mal mıyım? Pompalı şovumdan sonra size bir de P doksan şovumu göstereceğim.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Ya bombayı yanlışlıkla attı. Ne yapıyor oğlum bu? Ya bu bir tek benim başıma gelebilir
Ya bu mahsus mu yapıyor amına koyayım? Bu deli meli midir? Allah Allah.
ya. Yok abi. Kafayı yiyeceğim bak, sinirlenmeyeyim diyorum. Her videoda sinirleniyorum. Benim başıma geliyor ya. Bakın şimdi ne yapıyorum?
Bu da benden size gelsin.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Nerede o? Nane yediğimiz an oldu. Şimdi dört kişi olacaklar. Bana bir baskı yapacaklar. Ya sen niye uzaktan sıkabilme gibi yeteneklerin var? Ya kanka ben bu adama ne yapabilirim? Allah aşkına ben bu adama ne yapabilirim? Bu uzaktan bu arabayı ters taklattırabiliyorsa bu adam bu buna nasıl ne yapsın yani? Bu, bu...
Ya abi yani vallahi.
Oğlum ben yanlış ses kasmışım. Ya kanka bak önümü kapatma, adam yerdeydi. Sonunda beklenen o an. Siz misiniz lan Megatron'un sahibi? Lan bir yere kaçma, bir yere kaçma. Seni de çekmem lazım bu arada. Şimdi şu şeyi de patlatacağım. Sen onu mu almaya geleceksin ha? Sen onu almaya geleceksin. Aynen gelirsin. Ya şunlara çok bayılıyorum ya. Böyle çaresizler ya.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Tamam. Tamam. Sorun yok. Arkadaşı var.
Bak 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 şaşırdı ya. Yine oraya. Aa, bir de bunun arkadaşı var. Aha geldi yön şurası. Evet arkadaşlar, bunu öldürünce win alıyoruz. İlk defa ilk winimiz galiba. Ama bunu ben böyle sıkıştırayım mı? Bu buraya sıkışır mı? Ben de şöyle sıkayım. Lan! Mala bak ya. Lan adam kendini patlattı. Evet arkadaşlar, winimizi aldık. İlk defa win aldık. Kulaklığın gitmesi kötü oldu. İnşallah ses güzel geliyordur. Şu an pek bir fikrim yok. Editte ayarlarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.